Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde geçen 7 Ocak gecesi kendisine işkence eden servis şoförü kocasını ertesi sabah tüfekle öldürdüğü için tutuklanan Melek İpek hakkında haksız tahrik altında cinayet işleme suçundan 18 ila 14 yıl arasında hapis cezalandırması istemiyle Antalya 3. Ağır Ceza Mahkemesi'ne dava açılmıştı. Olayın meşru müdafaa olduğunu ileri süren Melek İpek'in ise tahliyesini talep etmişti. Davanın 3. duruşmasında esas hakkında mütalasını açıklayan Cumhuriyet Savcısı hakkında 18 yıldan 24 yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılan Melek İpek için kastın aşılması sonucu taksirle insan öldürme suçundan 2 yıldan 6 yıla kadar hapsini talep etti. Ramazan İpek'in yakınları ise sanığın kocasını kasten öldürme suçundan cezalandırılmasını talep etti. Mahkeme heyeti yapılan müzakereden sonra meşru savunmada sınırın aşılması maruz görülebilecek bir heyecan, korku ve telaştan ileri gelmişse faile ceza verilmez hükmü gereğince Melek İpek'in tahliyesine karar verdi. Tutuklu bulunduğu cezaevinden sesli görüntülü bilim sistemiyle duruşmaya katılan Melek İpek, kararı duyunca hıçkırıklarla ağlayarak mahkeme heyetine teşekkür etti. Mahkeme kararı açıklandıktan sonra akşam saatlerine cezaevinden tahliye edilen Melek İpek, Kovanlık köyündeki baba ocağında ailesi ve kızları tarafından karşılandı. Melek İpek gazetecilere yaptığı açıklamada çocuklarına kavuştuğu için çok mutlu olduğunu söyledi.
Çok teşekkür ediyorum. Çocuklarıma kavuştum. Bu gece artık rahatça uyuyabileceğim.
Öte yandan Ramazan İpek'in yakınları ise kararı temyiz edeceği öğrenildi.